Merhaba. Şimdi dikdörtgen, kare ve eşkenar dörtgeninde bir paralel kenar olduğunu anlamlandıramayan veya fark edemeyen öğrenciler için tasarlanmış bir etkinlik sunacağım. Öncelikle öğrencilere etkinlik görselini ve tabloyu bulunduran görev kağıtları dağıtılır. Etkinlik kağıdındaki yönerge ise şu şekildedir. Salih'in dönem ödevi için verilen paralel kenarın tanımını en sade şekilde yapması, ayrıca bir de bu paralel kenardan kenarlarının paralelliğini bozmadan A ve B değerlerini veya alfa açısını değiştirerek dikdörtgen, kare ve eşkenar dörtgen elde etmesi gerekiyor. Daha sonra elde ettiği dikdörtgen, kare ve eşkenar dörtgeni birbirleriyle ilişkilendirerek tanımlaması gerekiyor. Aşağıdaki tablodaki boş yerleri doldurarak Salih'e dönem ödevinde yardımcı olabilir misiniz? Bu etkinlikte amaç dikdörtgen, kare ve eşkenar dörtgeninde bir paralel kenar olduğunu fark ettirmektir. Bu sebeple ilk başta paralel kenarın tanımına değinilmesi gerekir. Bu yüzden öğretmenin öğrencilere paralel kenarın tanımını sorması gerekir ve öğrencilerden paralel kenarın tanımını en genel tanım olan karşılıklı kenarları birbirine paralel olan dörtgendir şeklinde yapmaları beklenir. Sınıf içerisinde bu tanıma ulaşamayan bir öğrenci olması durumunda öğretmen tarafından o öğrenciye bu tanımı ulaştıracak şekilde sorular sorulması gerekir. Daha sonra görselde de görüldüğü gibi öğrencilerden ilk olarak alfa açısını değiştirerek bir dikdörtgen oluşturmaları ve tabloya gerekli verileri yazmaları beklenir. Buna benzer şekilde dikdörtgenden kare yaptıklarında ve paralel kenardan da eşkenar dörtgen elde ettiklerinde hangi değeri ya da açıyı değiştirdiklerinin bilgisini tabloya yazmaları beklenir. Yeterli süre tanındıktan sonra da öğrencilerin cevapları sınıfta tartışılır. Tablodaki kenarların paralelliği değişti mi sorusu bu etkinliğin kilit noktasıdır. Çünkü bu soruyla beraber öğrenciler oluşturdukları tüm dörtgenlerde tüm kenarların birbirine paralel olduğunu gözlemleyeceklerdir. Buradan yola çıkarak da oluşturdukları tüm dörtgenlerin aslında birer paralel kenar olduğu sonucuna varacaklardır. Son olarak öğrenciler değerlendirilirken tabloya yazdıkları verilerin ve yaptıkları tanımların doğru olup olmaması kontrol edilebilir. Eğer öğrencilerin tabloya yazdıkları verilerde veya yaptıkları tanımlarda yanlış varsa bu düzeltilmelidir. Ayrıca öğretmen, öğrencilerin elde edilen tüm dörtgenlerin paralel kenar olduğu fikrine ulaşıp ulaşmadığını da kontrol etmelidir. Bu etkinlikle öğrencilere paralel kenarın sadece standart örneklerde verildiği gibi değil, birçok şekilde var olabileceğini hissettirmiş oluruz. Dinlediğiniz için teşekkürler.